Dönelim Elest'e. İlk öğrettiği için Allah ona, ilk akıl ettiği için Allah Muhammed Mustafa'ya Habibim dedi. İbrahim'e Halilur Rahman dedi. Musa'ya Kelimullah dedi. İsa'ya şunu dedi, bunu dedi. Ama hiçbirine sevgilim demedi. Onun bir sevgilisi vardı. O zaman tarikatın şu cümlemizde bize isyan edeceğini biliyorum ama umrumda bile değil. Biz üveysler bir olan Allah'ın, bir olan peygamberin, bir olan ümmetiyiz. İşte sözüm yettiği yerdeyiz. Diyecekler ki onlar peygamber değil mi? Amenna, saddakna, işittik, itaat ettik, iman ettik. Peygamberler, siz peygamberlere dua, ne, dua etmezken tarikat ehilleri biz devamlı duadayız. Biz salat şerifelerimizle şanlı peygamberimize gönderdiğimiz salatları, selamları onlara da hediye ediyoruz. O yüzden her pazartesi gecesi, her cuma gecesi kainatın bütün peygamberleri bir araya gelip ey Ahmet, senin ne güzel ümmetin var. Bizim soyumuz kurudu, yolumuz lağvedildi. Ardımızdan bize salat, selam gönderen kalmadı. Senin ümmetin sana salat, selam gönderirken ey Ahmet bize de gönderiyor. Bilmelisin ki ey Ahmet biz senin ümmetinden razıyız. Sen de ümmetinden razı ol dediklerinde o şanlı Resul dişlerini gösterecek şekilde gülümsüyor. Güldürün Resulü. O kainata iki değil üç kainata, üç değil dört kainata sığmayan bir Muhammed'i bir avuç sakala iki metre urbaya sığdırdılar. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Muhammed'i anlamak bir avuç sakal iki metre urbayla olmaz. Muhammed'i anlamak aşktır, aşk. Allah'ı sevmeden asıl kilit Muhammed Mustafa'dır. Bugün yaşayan herkes, dünde, bugün de ve yarın da yaşayacak herkes, yaşamını aslında Muhammed Mustafa'ya borçlu. Şanlı Peygamberimize borçlu. Nasıl mı? Peki. Elest yok edilmiş.
Elest'teki yaşantıyı nasıl dünyaya geldiklerini bilmeden, çünkü orada hiç kimsenin anası yok, babası yok, atası yok, dili yok, dini yok. Herkes eşit. Nasıl yaratıldıklarını bilmezken, Elest yok edilirken nasıl yok edeceklerini de bilmeyeceklerdi. Acı çekmeyeceklerdi. Ama o Elest'in güzelliğin tadı damaklarında kaldığı için Allah'tan bize yeni bir yaşam ver. Yeni yaşamda, yeni bir dünyada bize elçiler gönder, kutsal kitaplar gönder dediler. Nereden biliriz Elest'te biri çıkmış, sonra da adı Muhammed Mustafa olacak olan bir şeyler anlatıyor. Doğru anlattığını nereden bilelim? Allah herkese eşit akıl vermiş, aklını kullanarak bulmamızı istediğinde bunlar illaki bir yol gösterici istediler. Rabbimiz onlara diyor ki, sizler on kere dünyaya gelseniz durum değişmeyecek. Onlar illa istediklerini o sırada Resulallah ruhlar, peygamber olacakların ruhlarına peygamberlik dersini öğretiyor. Ders bitiminde geldiğinde hala Allah'ta yalvarıyorlar. Bize yeni bir dünya, yeni bir dünyada yeni bir yaşam ve bize elçiler ve kutsal kitaplar gönder diyorlar. Resul diyor ki, ey merhametlerin merhametlisi olan Rabbim, bunlara bir yaşam daha ver dedi. Resul'e şu cümleyi söylüyor, kutsi söz söylüyor Allah. Sen olmasaydın alemleri yaratmazdım. İşte insanlığın ikinci bir hak kazanıp bu dünyaya gelip Elest'te kaybettikleri ya da idrak edemediklerini bu dünyada idrak edip kazanmaları için Allah'ın izin vermesine Habib'in isteği etkili olmuş. O yüzden hangi dinde olursa olsun, hangi dilde olursa olsun bu yaşamı herkes bizim peygamberimize borçlu. Biz böyle bir peygamberin ümmetiyiz. Ne diyorsunuz siz çocuklar? O merhamette sınır tanımıyordu. Resul'ün gerçek yüzünü ilk kez ifşa eden Veysel Karani oldu.
Veysel Karani de ilk ifşa eden peygamberimiz oldu. Miraç'a çıkarken peygamberlerin çıkamadığı bir alanda yerde koyun postunda yuvarlanan birini görüyor. Kim bu diyor ki Cebrail'e? Senin ümmetten Üveys Veysel Karani diyor. Neden burada yuvarlanıyor diyor. Sana ve Allah'a olan aşkından, çaresizliğinden yerde yuvarlanıyor diyor. Resul Mirac'ı bitirdikten sonra Veysel'i ifşa ediyor, açıklıyor. Tabiimin en hayırlısı Üveys Veysel Karani'dir diyor. Peygamberimiz beden olarak bu dünyadan ayrıldıktan beş yıl sonra Veysel Karani'nin annesi öldüğünde, özgür kaldığında Kabe'ye gelmeden önce Resul'ü ziyaret ediyor. Resul'ün hafızasında, ravzasında Veysel'i tanıyorlar. Çünkü onun gibi kahverengi saçlı ve kıllı olan bir Arap kavmi yok. Kavimde öyle bir insan yok. Ama üstünde urbası yok. Veysel'e hediye edilen cübbe yok. Diyorlar ki sen nasıl bir insansın ki on iki günde geldin, on üç günde yaya döndün ama on üç dakika ve Resul'ü beklemedin. Veysel Karani annem mi kıymetliydi ve peygamber mi kıymetli diye. Bu veya buna benzer sıkıştırmaların sonunda bunalan Veysel diyor ki siz bu gözlerle Muhammed Resulullah'ı gördünüz, ben görmedim. Bana Resul'ü anlatır mısınız dedi. İşte şöyle yemek yerdi, yetim öksüzü böyle korurdu, eşlerine böyle davranırdı, ümmetine böyle davranırdı. Onları sormuyorum, onları sormuyorum, sormuyorum dedikçe o sohbette bulunan birisi aklediyor. Peki sen Resul'ü nasıl tanıyordun dediğinde oturduğu yerden kalkıyor, kendine çeki düzen veriyor. O Allah'ın nurundan yaratıldı. Onun nurundan on sekiz bin alem yaratıldı deyince on yedi Arap sahabe düşüp bayıldı. Vay bize, vaylar bize. altmış yıl, otuz yıl, kırk yıl, yirmi yıl peygamberi görenler var ama Veysel gibi bilen yok diye. Peygamber onu ifşa etti, o peygamberi ifşa etti. Ama nereyi ifşa etti Veysel? Elest'in sonunda ikinci bir yaratılışta Hazreti Resulullah'ın Allah'ın nurundan, onun nurundan on sekiz bin alemin yaratıldığını ifşa etti. on sekiz bin alem bilinen anlamda dünya, ay, gezegenler, yıldızlar değil. O on sekiz bin alem bin tanesi şehitler, bin tanesi evliyalar, bin alem ehli beyt, bin alem arifler, bin alem sıddıklar. Böyle gidiyor.
O zaman arifler, sıddıklar Resul'ün nurundan yaratılmış çocuklar. Yani sizler de oradan yaratıldınız. Sizin mayanız da bu. İşte içimizdeki Resul sevgisi, sevdası bu. Aşk Üveysi'de mutlaka okuyun. Bir kardeşimiz elimizde kitaplar bitmişti. Askeri kitap gönderdiğinde onun parasının olduğu gibi Allah ondan ve sizlerden razı olsun. Aşk Üveysi'ye yatırdık. beş yüz tane basabildik. Onu buraya getirdik. Burada kitabı olmayan, özellikle istirham ediyorum. Kitabı olmayan kardeşlerimize ücretsiz verilecek. Lütfen başkasının hakkına girmeden gerçekten ihtiyacınız varsa alın. Gerçekten öğrencinize vermek istiyorsanız, onda yoksa ama onun Muhammed sevdalısının olmasını yürekten istiyorsanız hediye edin. Biz bu ilmi parayla almadık, parayla satmıyoruz. Diyecekler ki sattınız kardeş. Altıncı kitap iki bindi, birini kardeşlerim öttü, birini de ben hediye ettim gitti. Rahmetle demişken Sunay öğretmenim, Bursa'da vefat eden Filiz kızımız, daha önce aramızdan ayrılan Mehmetcan oğlumuz Cemile, Tayyip'e, Nuh ve bütün üveyslere Allah'ın Resulü'nün selamı ve bereketi üzerlerinde olsun. Bu kitabın resimlerini ve Aşk Üveysi altı kitabın resimlerini önce Esad öğretmenim, sonra Filiz çizdi. Bu kitapla Filiz'e öldü diyemeyiz çocuklar. O hem kalbimizde yaşıyor hem de eserinde yaşıyor. Selam olsun ona. Selam olsun aramızdan göçen üveyslere. Selam olsun kardeşlerimize. Bir gün elbette buluşacağız. Elbette bir araya geleceğiz. İşte o gün bizim için bayram olacak. Bugünkü konuşmamda Hacı Bayram gibi nara atmadım. Bayramım indi diye, bayramım diye. Bizde bayram artık her gün oldu çocuklar. Her dem oldu çocuklar. Her an oluyor çocuklar. Aşk Üveysi ne öğretti? Allah katında Hazreti Resulullah'ın izzeti, şerefi önemi. Peygamberler arasında izzetin, şerefin önemini. Bir de Hazreti Resul'ün gerçek ümmetinin diğer peygamberlerin ümmetlerinden daha izzetli ve şerefli oluşunu öğretti. Biz her şeyi bırakalım, her şeyi unutalım. Bir tek unutmamamız gereken şeye dikkat çekelim. Nedir o?
Peygamberimize biz ümmet olmasaydık, diğer Kur'an'da ismi geçen peygamberlere ümmet olsaydık, vay bize, vaylar bize, mahvolurduk. Sadece bunu düşünseniz bile Hazreti Muhammed'in izzetin, şerefinin ümmet olarak bize verdiği güzelliği anlatmaya kelam yetmez, yaşayıp da görüp aleme örnek, örnek olmak gerekir. Muhammed'i sevdik biz, bir karşılıksız o da bizi çok sevdi. Kainatta hiçbir tarikata verilmeyen, cemaate verilmeyen Allah'ın Resulü'nün selam ve bereketi size verildi. Bir evliya olabilmek için, evliyalıkta makam atlayabilmek için, tay mekan yapabilmeniz için sıddıklığınızın işareti kırk yılda ortaya çıkarken sizde ilk günde huzur geldi. Nefsinizi öğrendiniz. Mevlana Pir diyor ki kul kemale ermeye başladığında Rabbi ona lakap takar, isim takar. Şöyle kardeşlerimden rica edeceğim, geriye dönüp kayıt yapar mısınız? Allah'ın kendisine isim verdiği kullar ellerini bir kaldırırlar mı? Lütfen. Lütfen tutun. Peki, nefsini bilenler el kaldırsınlar. Peki, öğret, kendilerine manevi öğretmen verilenler ellerini kaldırsınlar. O yalan dediniz, bu yalan dediniz, bunlar da mı yalan? Bunlar da mı yalan? O söylediğiniz yalan dediğiniz insanların yaşantılarını siz hayal bile edemezsiniz. Aramıza girip Üveys Veysel Karani zikrini yapıp da Allah'ın lütfunu görmeyen bir tek kul yok. Yok. Ama sizde Allah'ın lütfunu gören bir tek kul yok. Ne buyrulur?
Onlarla yarışa girmeyeceğim. Onlar dünde kafaları çalışmıyordu. Çalışsaydı onlar bizim yerimizde olur, biz onların yerinde olurduk. Onlarda sevda yok, onlarda dünyalık var. Onlarda şeyh sevdası Allah ve Resul sevdasının önüne geçmiş. Bizde sadece salt kardeşlik, kardeşliğin getirdiği sevginin dışa vuruşu var. Biz Allah'a, Resul'e, Ehli Beyt'e aşığız çocuklar, aşığız. Bugün sizin huzurunuzda dünyaya duyurmak istediğim bir kelam var. Bir yaşam var. Peygamberimizin torunu Kerbela şehidi İmam Hüseyin, İmam Hasan'ın çocuklarına ve eşlerini alarak, yakınlarını alarak valilik yapacağı Irak'taki şehre doğru yola çıktığında Yezid'in ordusu önünü kesti. Teslim olmadı, şehit oldu. İmam Hüseyin Mekke'den ayrılırken Mekkeli'nin birinde valilik yaptıktan sonra ödemek şartıyla borç para almış. Bakın, kainatın sırrını anlatıyorum. Şehit edildiği için hayrını ödeyememiş. Hiçbir sahabenin aklına Allah getirttirmemiş, bildirmemiş. Hiçbir padişaha bildirmemiş. Hiçbir evliyaya öğretmemiş. Öğretti. Kime? Bize. Ne öğretti? Ehl-i Beyt'in borcu olduğunu, bin beş yüz yıldır saklı kaldığını, parası olanın manada İmam Hüseyin şehit olduğu, ben paramı isterim dediği an, param olursa veririz, olmazsa Ehl-i Beyt için imanımızı veren diye tek kavimiz. Bilen de biziz, bedel ödeyecek olan da biziz. Var mı bizde yarışabilecek gücünüz? Var mı sizde Ehl-i Beyt sevdası böyle? Biz imanımızı verdik, cehenneme gitmeye razıyız. Muhammed'in sevdasıyla, Ehl-i Beyt'in sevdasıyla. Sizde böyle yürek var mı? Var mı bizde size böyle bir yürek? Allah imanımızı almadı. Gösterdiğimiz bu çizgi üstü davranışla kıtlık zamanda yemek dağıtmayı şerefini, izzetini bize verdi. Kur'an'da buyuruyor ki Allah, Amellerin en güzelini haber vereyim mi size? Kıtlık zamanda açı doyuran, köle azat edendir. Kıtlık zamanı sadece mideyle, işkembeyle, bağırsakla olan bir yer değil. Sevgide açlık var. Merhamette açlık var. İlimde açlık var. Sizler bu açlığı doyurarak cehenneme köle olan, dilde Müslüman ama uygulamada İslam'a ters düşecek olanları Allah'a yakın olmanın, Muhammed'e yakın olmanın yolunu öğrettiğiniz için, cehennemden onları aldığınız için cehennemden köle azat ediyorsunuz. Kıtlık zamanına geldiğinde mideyi de doyuran olacaksınız. Kur'an'ın en büyük sevap getirisi ne Kadir Gecesi ne tefekkür. Kur'an'da Rabbim buyuruyor. Amellerinin en güzelini işleyenlere en büyük sevap verilecek. En büyük sevabı öğrendik, o bize verildi. Bundan büyük bir onur, bundan büyük bir şeref, bundan büyük bir görev olabilir mi? İşte Ehl-i Beyt'e adak olmanın bedelini Allah bize sevindirerek kıtlık zamanda açı doyurmakla görevlendirdi. Hamdolsun alemin Rabbi olan Allah'ıma. İşte Muhammed'in yüzünü gerçek anlamda güldürmek, Ehl-i Beyt'in boynunda var olan borcu silmek size düştü çocuklar. Sizler ne güzel bir topluluksunuz ki en güzel sevabı, en büyük sevabı Allah sizlere verdi. Mübarek olsun. Ne yazayım dedik başlık. Alıştık ya Rabbim, Muhammed'in izzetin şerefini öğrendik. Allah katında peygamber. Ne yazayım dedim. Bu kitap dünyada bir ilk, sözün bittiği yer. Aşk Suresi beş. O yüzden Dünyalığa girmeyeceğim. Kitap basılma imkanımız yoktu. Bir kardeşimiz yardım etti. Onun parasıyla bu kitaplar basıldı. beş yüz tane kitap basıldı, getirildi. Size veriliyor. İşte neden beş? Muhammed'i sevmeden, Muhammed'i bilmeden gerçek anlamda Allah'ı sevmez, Allah'a yolculuk yapamazsınız. İşte bu. Bakın arkına. Sonsuz boşlukta Muhammed. Ay. Ondan bir damla sizsiniz çocuklar. Selam olsun, nur içinde yatsın Filiz kızımız. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Dönelim birinci kitaba. Birinci kitap kısa geçeceğim. Birinci kitap, Allah nasıl sevilir? Neden sevilmelidir? Allah'ı seversen ne olur? Sorularına cevap veren bir kitap. Zikir nasıl yapılır? Her tarikatın, zikreden grupların kendilerine ait metot ve teknikleri var. Yalnız şunu bilin, Aşk-ı Üveysi ben, biri ben yazmadım. İkiyi de yazmadım, üçü de yazmadım, dördü de yazmadım, beşi de yazmadım, altıyı da yazmadım, yazdırıldı. Şimdi itiraz başlayacak. Önemli değil. Yaşayan bilir, sen ne bileceksin? Biz biliriz birbirimizi, bizi bilmeyen ne bilir bizi? Biz Allah ve Resulünü sevecek olanları sevme nasıl olur? Onu öğretmeye geldik. Onu öğrendik. Onu öğretiyoruz. Öğretmeye de devam ediyoruz. Zikirde yaşayacaklarının bir kalemde, defterde, kitapta anlatılan tek kitap Aşk-ı Üveysi bir. Neler yaşayacağını anlatıldığı gibi kitabın son bölümünde neler yaşayanları Üveys olduktan sonra, Allah'ın zikrini yaptıktan sonra Allah'ın o kardeşlerimize Allah'ın bakış açısından kullarına verdiği lütufları anlatan bölüm var. Başka yerde yok ki. Aşk-ı Üveys iki. Kur'an'daki kıssaları baz alarak onun derinlemesini anlatan bir kitap. O cihanlara sığmayan Allah'ın Habibim de, dediği bir peygamber sekiz yaşında bir çocukla gerdeğe girecek, öyle mi? Hepimiz diyor ki Müslümanlar hayır, ama ispat yoktu. İşte ispatı geldi. yedi yaşına kadar oğlan çocuklarına isim verilmezdi. Hazreti Ali çok cesur olduğu için Ali ona, Ali, babası Ali ismini verdiğinde annesi ona Hayder dedi. Aslan demek Arapçada.
Yedi yaşına girince oğlan çocuklarına isim verilir. Kız çocukları da özel hale erdiği ilk regl halinde, hayz halinde bir yaşında sayılır. Peygamber bir Arap ülkesi ne kadar sıcak olursa olsun bir kız çocuğu on iki on üç yaşından önce ergenliğe ermez. Üzerine sekiz koyduğunuzda Ayşe annemiz de Peygamberimiz Ayşe annemizin bilinen bugünkü yaş, yaşına göre yirmi yirmi bir yaşında evlendi. Ama Arap'ın takvimine göre sekiz yaşında evlendi. Aradaki hayz halini niye anlatmıyorsunuz? İşte buradan Muhammed'e leke gelsin, Hristiyanlar, Yahudiler sevinsin, Muhammed'in ümmeti üzülsün diye bu iftirayı bütün dünyaya yaydılar. Biz üçüncü kitapta bunların beyinlerine vurduk. Öyle değil, böyle dedik, öğrettik.